Merhaba, Google Form'u nasıl oluşturacağız ona bakalım. Burada Google yazdıktan sonra 9 tane noktalı kısma tıklıyoruz ve burada formlar kısmı var. Formları açıyoruz. Yeni bir form oluşturalım. Burada hazır formlar da var. İşte şöyle etkinlik daveti diyelim. İşte projemiz için etkinliğimize davetlisiniz işte yazabiliriz vesaire vesaire. Buraya işte adınız vesaire. Çoktan seçmeli diyor da çoktan seçmeli şekilde değil, paragraf olarak koyalım. Buraya paragraf şeklinde girsin ve gerekli olsun, zorunlu olsun bu kısım. Şöyle. Tamam. Yeni bir tane oluşturalım. Aşağıda bu çoktan seçmeli olsun. Mesela kaç kişi geleceksiniz diyelim. Bu da çoktan seçmeli olsun örneğin. İşte 2 kişi. Burada seçenek ekle diyor. 3 seçenek ekle diyor. 4 diyelim. 4 kişi gibi, bu da gerekli, zorunlu bir giriş olsun. Sonra yeni bir alan eklemek için bu şekilde formumuzu oluşturabiliriz. Böyle böyle. Burada da ne var? İşte çoktan seçmeli tablosu var. Onay kutuları var. Tarih, saat, girilme gibi alanları var. Açılmıyor. Buralar incelenerek istenilen şekilde bunlar konulabilir. Resim ekleme kısmı var örneğin. Fotoğraflarda varsa Google görsel arama diyor. Buna görseller yazalım sadece. Örneğin şu resmi alalım. Ekle diyelim. İşte resim başlığı, resim 1 gibi. Burada tema ile oynayabiliriz. Yazı tipinden, metinden, işte temanın renginden. Şurada arka plan rengi de var, onu da seçebiliriz. Bu şekilde en son gönder diyerekten e-postayla veya bir link olarak hazır olarak oluşturuyor. Bunu direkt gönderebilirsiniz. Hatta açalım yan sayfada. Bakınız bu şekilde formumuz açılmış oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere.